KÂİNATA AÇILAN PENCERELER. Çocuklar, gece hiç olmasaydı ne yapardık? Ya hep gece olsaydı da gündüz hiç olmasaydı nasıl yaşardık? Peki güneş olmasaydı dünyamız nasıl bir yer olurdu? Çocuklar, Allah uyuyup dinlenmemiz için geceyi bize örtü yapar. Rahatça işlerimizi halledebilmemiz için gündüzü bize aydınlık yapar. Bitkiler ve meyveler büyüsünler. Biz de onlarla beslenelim diye yağmur ve kar yağdırır. Güneş ve ayın hareketleri bir hesaba göredir. Rahman suresinde geçer. Şüphesiz gece ve gündüzün ard arda değişmesinde Allah'ın göklerde ve yeryüzünde yarattığı şeylerde Allah'a karşı gelmekten sakınan bir toplum için pek çok deliller vardır. Yunus suresinde geçer. O yeri sizin için döşek, göğü de bina yapan, gökten su indirip onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkarandır. Bakara suresinde geçer. Allah kainatı bir düzen içerisinde var etmiştir. Kainatta bulunan her şeye bir görev vermiştir. Güneşin görevi aydınlatmak ve ısıtmak olduğu gibi yağmurun görevi de varlıkları beslemektir. Bu kainattaki düzenin devamlılığı ise insanın bu düzeni koruması ile mümkündür. Çocuklar, biz de kainattaki bu güzel düzeni koruyalım. Bu düzen için de Allah'a teşekkür edelim. Olur mu? Allah'a emanet olun çocuklar.